Son 20 günde Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın ABD gezisiyle başlayan ve Gazze Anlaşması'yla final yapan süreçte algı ve imaj açısından iyi malzeme elde ettiklerini düşünen AKP'lilerin ağzında kekremsi bir tat var. Özellikle İsrail'in güç devşiren son hali konusunda pek mutlu değiller. ABD gezisinin artı ve eksileri masada. Gazze'de savaşın sona ermesi çok önemli elbet ama bu süreçten kimin karlı çıktığıyla ilgili de farklı yorumlar var. Ve her konuşmanın sonu güçlenen İsrail'le. AKP kulislerinde bu iki konudaki farklı bakış açılarını aktarırsak, Türkiye içinde olup bitenler ayrıntı, asıl olan dışarıdan sağlanan imajmış gibi davrananlar var. Asrın lideri propagandasına malzeme oluşturmaya çalışıyorlar. Bunlar ABD devleti tarafından muhatap olunmuş olmayı çok önemsiyorlar. Donald Trump demiyorum, ABD devleti. Eski başkan Joe Biden döneminde kapıların tamamen kapalı olmasına ilişkin örnekler veriyorlar. Görüşmenin kazasız belasız atlatılması başarılı olmasından çok daha önemli bulunmuş. O iki kare fotoğrafın yarattığı hava tüm eksiklerden önemli. Trump'ın bazı sözlerine atıf yaparak çok gerildiklerini de itiraf ediyorlar. Bana göre en çarpıcı analiz ABD'nin bir nevi akreditasyon merkezi gibi görülmesi. O masada ne konuştuğundan bağımsız olarak akredite edilmenin önemine vurgu yapıp dünyanın diğer devletleriyle ilişkilerin buna göre hizalandığını savunuyorlar. Gazze'deki barış anlaşması ve bu süreçte Türkiye'nin üstlendiği rolü ülke içindeki tüm sorunları örten bir şal gibi kullanıyorlar. Ancak önceki günkü seremoni ve onun coşkusuna rağmen bu süreçten karlı çıkan tek ülkenin İsrail, siyasetçinin ise Benjamin Netanyahu olduğunu düşünenler var. İlginçtir. Tüm bu hava fişek gösterisine rağmen gelecekte İsrail tehdidinin azımsanmayacak kadar arttığı iddia edenler var. Gazze Barış Anlaşması'na rağmen bu potansiyel tehdidin küçümsenmemesi gerektiğini dile getirenler az değil. Yeni bir düşman yarat, ülke içindeki sorunları konuşulamaz hale getir stratejisinin bir parçası olduğu şüphesi yaratan bu İsrail yorumları, İsrail nefretinden farklı biçimde dillendiriliyor. Suriye'de tıkanan sürecin sorumluluğu ABD'den çok İsrail'e dayandırılıyor. Orta Doğu'da yaşanan her sorun İsrail üzerinden okunuyor. Daha da önemlisi, İsrail'in silah gücü ve bu potansiyelin ABD'nin desteğiyle hızla artmasına ilişkin rakamsal örnekler veriliyor. Donald Trump'ın İsrail parlamentosunda açıkladığı silah alışverişine ilişkin sözleri de bu saptamaları doğruluyor. Bu endişenin kaynağı istihbarat kurumlarının raporları mıdır bilinmez ama MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin son dönem konuşmalarındaki İsrail tehdidi ve Siyonizm başlıklarının arttığı dile getiriliyor.
Bahçeli'nin İsrail ülkemiz için tehdit sözlerinin ardından getirdiği Türkiye, Rusya ve Çin ittifakı önerisi anımsatılıyor. Bütün bu örnekler İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Büyük İsrail vizyonuyla açıklanıyor. Gazze'nin işgalinin ardından gelinen noktanın buna hizmet edeceği Filistin devleti fikrini ortadan kaldırma amacı taşıdığı yorumları yapılıyor. Toz bulutu ortadan kalkıp kutlama havası dağılınca geriye bu endişeler kalıyor.